Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Air to Ground yani havaya atış modlarından olan C C R P'nin e, düzeltiyorum C C I P'nin atış şeklini göstereceğim. Air to Ground mod seçiliyken buradan C C I P'yi seçiyoruz arkadaşlar. C C I P seçtiğimizde gördüğünüz gibi sol M F D'de ve sağ M F D'de S O I yok. S O I H U D'da. F P M'in ortasına aşağıya doğru inen bir çizgi ve ortasında bir yuvarlak nokta olan yuvarlak görüyoruz. Bu çizginin ismi Bomb Fall Line ve ortasında nokta olan yuvarlağın ismi ise Peeper. Bu daha çok klasik mühimmatların atışında kullanılan bir atış metodu. Burada hedefin üzerine gördüğünüz Peeper'ı manuel olarak getiriyoruz ve Bomb Fall Line'a, e, düzeltiyorum, Bomb Release'e elimizi basılı tutuyoruz. Elimizi e, basılı tutmaya başladıktan sonra yine sağ aşağı köşede H U D ekranında zaman düşmeye başlayacak ve zaman sıfıra ulaştığında mühimmatımızı uçak, e, hedefimize bırakacak. Burada R P'miz iki seçili, yani iki tane, e, klasik Max seksen iki dediğimiz mühimmattan bırakacağım. Şimdi uçuşumuza devam edelim. Burada hedefimizi kule olarak belirledim ben. Mühimmatı bırakacağımız irtifa daha önceden Control Page'den, S M S sayfasında Control Page'den girdiğimiz, e, patlama sürelerine göre değişiklik göstermektedir. Ben sadece C C I P modda mühimmatın nasıl bırakıldığını göstereceğim. Şu anda ekranımızda H U D ekranı var.
Dalıyorum. Viper'ımızı kulenin üzerine getirdiğim anda bomb release'i elimi basılı tutacağım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bomb fall'dan çıktı. altıdan geriye doğru saymaya başladı uçağımız. Bomb e, release Q F P M'e dokunmak üzere. Dokunduğu anda sıfırlayacak ve mühimmatı bırakacak.
Snake eyes. Snake eyes.
Şu anda iki tane mühimmatımızı bıraktı uçağımız. Sağdan kaçış yapıyorum. Gördüğünüz gibi kuleyi de başarılı bir şekilde imha ettik. Air to Ground modda atış modlarından olan C C I P'nin atış şekli anlattığım gibi. İyi uçuşlar.